Merhaba, ben Nüket Doğancan. Evrende iki enerji vardır. Biri korku, ikincisi sevgi enerjisidir. Sevgi olmayan her düşünce ya da ifade korku ifadesidir. Kendinizi ya da başkalarını affedemiyorsanız, böyle gelmiş böyle gider, ben böyleyim diyerek de değiştirmeye çalışmıyorsanız, altında mutlaka bir korku vardır. Reddedilme, suçlanma, güçsüzlük, başarısızlık, sevilmeme gibi. Zamanla korku hayatınıza hakim olur. Öfke ve düşmanlık duygularınız artar. Yapılacak tek şey korkularınızı kabul etmek, onları kucaklamaktır. Bastırmanız, inkar etmeniz, hissettiğiniz her korkuyu güçlendirir. Düşüncelerimiz enerjidir. Bizlerin de enerjiden olduğunu düşünürsek, korkularınızı kabul etmedikçe, onları sevgiye dönüştürmedikçe kendimize çekeriz. Düşünceleriniz kendi gerçeğinizdir. Öyleyse kendi gerçeğinizi sevgiye dönüştürmenin, korkulardan kurtulmanın zamanı geldi. Ne dersiniz? Evet, şimdi tüm korkularınızı düşünün. İlerlemenize engel olan tüm korkularınızı. Birlikte güzel bir yolculuğa çıkalım. Yarın geri kalan hayatımızın ilk günü ve sevgiyle yine kucak açmanın mutluluğunu yaşayalım. Sesimi takip edin. Hadi başlıyoruz. Rahat bir yere oturun ya da uzanın. Gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan nefes alın ve ağzınızdan verin. Sakin sakin. Bırakın düşünceler aksın gitsin. Takılmayın onlara. Siz sadece nefesinize odaklanın. Şimdi uçsuz bucaksız okyanusun kenarında, kumsalda yürüdüğünüzü hayal edin. Arkanızda muhteşem bir doğa. Ağaçlar, kuşlar, kelebekler olduğunu hayal edin. Dans edin, kuşlarla şarkılar söyleyin. Kelebeklerle etrafınız çevrilmiş. Kuşlar en güzel şarkılarını söylüyor. Kelebekler sizin için kanatlarını çırpıyor. Hissedin.
Şimdi kumların üstüne oturun. Önünüzde pembe alevler çıkartan bir ateş hayal edin. İçinizdeki tüm korkuları temizlemeye niyet edin. Ben şimdi şu anda hayatımdan tüm korkuları çıkarmaya niyet ediyorum. Nefes almaya devam edin. Burnunuzdan alın, ağzınızdan verin. Sakin, rahat. Ellerinizi bir şey tutuyormuş gibi uzatın. Tüm korkularınızı bir top haline getirdiğinizi hayal edin. Hepsini topun içine hapsedin. Tüm korkularınızı, başarısızlık, güçsüzlük, sevilmeme, reddedilme, utanç, her ne korku duygunuz varsa hepsini topun içine hapsedin. Tüm sizi kısıtlayan korkularınız artık avuçlarınızda. Hepsini topladınız. Şimdi atın onları ateşe. Atın o topu ateşe. Artık yandılar ve yoklar. Ateşte kayboldular. Pembe alevler onları sevgiye dönüştürdü. Şimdi pembe alevlerden bir top hayal edin. Alevlerin içinden çıkan pembe bir top. Sevgi dolu bir top. Tüm güzelliklerin olduğu. Başınızın üstünde. Uzatın elinizi. Dokunun. Tüm bedeninize yayıldığını hissedin. Pırıl pırıl ışıldadığınızı hissedin. Başınızdan ayak tabanınıza kadar pembe bir ışıkla aydınlandığınızı hissedin.
Şimdi yavaş yavaş ayağa kalkın. Bu coşkuyu, bu sevgiyi hissedin. Rahatlayın. Ellerinizi gökyüzüne uzatın ve tekrarlayın. Ben tüm korkularımı kabul ediyorum ve onları sevgiye dönüştürüyorum. Tüm korkularımdan şimdi, şu anda kurtuldum. Ben özgürüm. Bana zarar veren tüm korkularımı tümüyle hayatımdan uzaklaştırıyorum. Ben kendimi bütünüyle olduğum gibi seviyor ve onaylıyorum. Artık özgürüm. Sevgiyle, huzurla, güvenle kalın.